Pro TV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle beraber SkyWars oynuyoruz. Yanımda Bediran var.
Sağ.
Onu sen al.
Onu
Lan kılıç aldım lan yanlışlıkla.
ta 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 ta. Öl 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 öl. Aa, orta çok yakın. Orta çok yakın. Hemen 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 lan hemen.
Orta çok mu? Orta sana sokarım.
Oğlum adam olta atıyor. Kartopu atıyorlar. Ve ölmeyeceğim. Ölmedim.
O kar topu mu lan?
Ye.
Ölçmedim ki ama. Kanka sana item atacağım, gel. Öleceksin.
Adamlar geldi. İki tane adam var. At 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 at. At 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 at.
Flambius. Al.
Geldiler oğlum, geldiler.
Alsana Flambius.
Adamlar geldi. Bu ne lan? Çakmak has gibi.
Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki ama.
Oo, hasar koruması iki şey çıktı. Çakmak taşı çıktı. Adam geliyor mu?
Bilmiyorum. Acele davranmamız lazım.
Aa, sen misin lan? Ben de yarım saattir sana vuruyorum. Ne bileyim, ölçmedim ki ha.
Bana vuramaz.
Arkanda adam var, ben de ona daldım. Oğlum öleceksin lan, öleceksin. 3 kalp.
O iki kişiyi birden kestim ben.
Ben de kes.
Ben de kes. Ben de kes.
Adam var mı? Bak be.
Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki.
Çok meşgul. Ya. Oğlum şu anda çok heyecanlı gidiyor lan. Oo, senin kılıcından çıktı.
Bu videoyu kazan... Oğlum bende olmayan şeyleri atıyorum.
Yapıl var mı? Hiç canım gitmedi lan.
Aynen o.
12 kişi kalmış ama. Hepsi birbirini öldürsün lan.
He, çok zekisin. Ama aynı teamdeki kişiler birbirini öldüremiyor.
Tamam.
64'lük kartopum var.
Oğlum dikkat et bak. Biri bir kartopu atsa işimiz biter.
Bihter. Bihter çikolata.
En seveceğiniz çikolata. Alevden çehrede şey var. Altın kılıç var. Onu almadım ama.
Bu videoyu Ülker sponsorluğunda çekmiyoruz.
O kadar. Evet. Yine reklam yaptı.
Bütün kanallar yapıyor neredeyse.
Biz bütün kanallar mıyız?
Kanka gel.
Bir dakika, hemen zırhıma şey basmam lazım.
Bedo gel. Bedo Bedo.
Hasar koruması ne ya?
Oo, Fire Aspect var.
Gel, onu almadım işte.
Alevden ahre.
Bende şey var, kırılmazlık 5 ve keskinlik 2. Adam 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 adam, hem de 2 tane.
Kanka gel.
Çabuk.
Adam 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 da.
Ha, çabuk geri zekalı.
Adamın hiçbir şey yoktu lan, hep challenge. Challenge.
Yok lan, vardı. Botu vardı.
Hop. Bir adamı ben aldım, bir adamı sen.
Oğlum oğlum öleceğim öleceğim öleceğim. Çok kötü aldılar.
Kes.
Oğlum öldüm öldüm öldüm. Sen kesene kadar ben öldüm.
Oha, yürek yedim.
Büyüdüm de abi oldum.
Büyümüş büyümüş abi olmuş.
Sus kanka.
Ya.
Reklam.
Reklam var.
Korumalı.
İki kişi kaldınız. İki kişi kaldınız.
Aha video çıkacak.
Çıkacak.
Ye yo. Kanka yanlışlıkla korumalı şeye attım ve hala pantolonum yok.
Hayla.
Hayla. Haylaz.
Hayla çocuk seni.
Ay gaple'ım var.
Adama bakayım ben bir nerede? Oğlum adam ta nerede gördün mü?
Oğlum görsem zaten dalacağım ki.
Ben gördüm.
Hayvan gibi yiyorsun.
Kanka bak dümdüz git. Dümdüz git.
Adam bana vurdu mu?
Bak dümdüz önündeki kulenin tepesinde.
Adam bana ok attı.
Kulenin tepesinde bak. Bak bak oradaki kulenin baktığın kule. Onun değil lan diğer taraftakinin. Ta önündeki çaprazındaki şey. Üf, sana nasıl anlatayım ya?
Oha. Oğlum adam bana ok atıyor.
Bak oğlum önündeki kule var ya.
Şu.
Onun ha orada gördün mü?
Gördüm.
Okla bir tane direkt düşse ölüyor.
Bekle ya. Enç basayım dışına.
Öleceksin oğlum öleceksin la.
Oğlum çok canımı götürüyor.
Önünde. Adam da kaçlık ok var kim bilir. Adam gelmiyor gelmiyor rahatsın.
Oha benim chestplate'im çıkmış.
Rahatsın rahatsın sen çıkarttın ya. Chestler yenilendi boş ver adama dal. Lan oğlum adam chestleri alacak lan. Aa! Adam aşağıda şeye saklamış bak bir tane chest var ya tamam öldürdün öldürdün öldürdün.
Hadi.
Çıktı çıktı hadi hadi çıktı çıktı.
Yes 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 yes. Oha birinci oldum.
Ben ne dedim sana bitti dedim ya.
4 kişi öldü. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, yani görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.